Merhabalar, Lila Yumak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size anlatmak istediğim desen, burada gördüğünüz ajur deseni yapacağız. Ben ilk önce iki tane ara köprü bıraktım. Bu pek hoşuma gitmedi. Burada bir kesme, bir tane düz örme yapmıştım ama şu daha hoş duruyor. Sadece birer kesme yapacağız. Örgümüze başlarken şu alt ve üst kısımlarda haroşa görüntüyü vermek için düz ördüyseniz eğer bir sıra haroşa örün. Ben düz örgümün üzerine bir sıra haroşa ördüm. Eğer haroşa ördüyseniz zaten aynı şekilde devam edebilirsiniz örgünüzün üzerinden. Sadece şu an göstereceğim sırayı yapabilirsiniz. Yapacağımız şu şekilde çok basit. İlk ilmeğimizi boşaldık. Bir tane düz ördük, bir tane arttırdık. İki ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Bir tane arttırma ilmeği yapıyoruz. İki ilmeği birlikte kesiyoruz. Arttırma ilmeğini şişimize bir tane dolayarak yapıyoruz. İki ilmeğimizi de bir keserek sayımızı arttırmadan devam ediyoruz. Kesme işleminizi yapmazsanız ilmek sayınız artacaktır. Sadece artma boşlukları olur. Bir tane ördüm, bir tane doladım, bir tane ördüm. Bu şekilde sınır sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Örüyorum, bir doluyorum, bir tane örüyorum. Bir dolama, bir örme ile motifimiz hazır hale gelecek. Şimdi doladık. Bir tane doladım. İkisini bir örüyorum. Bir tane doluyorum. İkisini birlikte ördüm. Bir tane doladım. İki ilmeğim kaldı. Bu iki taneyi düz örerek devam edeceğim. Arka kısma geldiğim zaman ön tarafta haroşa görüntüyü verecektik. O yüzden tüm ilmeklerimi burada düz örüyorum. Arttırdığım ilmekler de düz, kestiğim ilmeklere de düz örgü yaparak bu sıramı tamamlayacağım.
Modelimizin kurulumu bitti. Evet, son iki ilmeğimi de örüyorum. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi modelimiz hazır. Artık bunun üzerine örmek istediğiniz düz ya da haroşa örüyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Motifimiz bu kadar. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Keyifli örgüler.